Başlatıyoruz.
E başlat da şarkıdan çok güzel çok.
Evet.
Geçen sefer yemedim.
Ben yiyorum.
Merhaba. Sertab Erener konserine gidiyoruz. Gökte. Duru.
Onları hayatta gösteremezsin.
Duru'nun anne babası. Ma. Neredeyiz? Basmane. Yürüyoruz. Şimdi konser alanına doğru. Öyle yani. Haberiniz olsun. Çekerim. Şu an utandım. Çok insan var.
O niye o kadar ses konuşuyor?
Anlatıyorum.
Ha.
Geçerken ölüm riski. Baya kalabalık, baya baya.
Abla zaten popomuzu böyle.
Ellezi yani. Bu ne? Bu şarkı ne anlamadım. Sertab dinlemeye geldik.
Ay bir de dans ediyorlar.
Bunu dinlemeye geldik.
Ay çingene.
Bunlar bence İzmir'in çingeneleri.
Zaten.
Biz Manisalı olarak S G. Ne diyor lan? Buraya şey kurmuşlar.
Burada Luna Park var.
Turşu mu lan o? Kanka turşu var. Turşu var.
Ne gibi?
Oha, buraya ne kurmuşlar? Amerikan kültür. Biz Amerikan life'çıyız.
Oğlum peynirli cips kokuyor. Turuncu olan.
E, peynir, peynirli bok, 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 boklu peynir.
Aa, ne kokuyor? Peynirli çitos kokuyor.
Evet evet.
Havada aşk kokusu var.
Aynısı.
<laughs> Gördün mü öyle?
Niye buraya girdik? Şeyde bu tarafta değil.
Artık yeni şeyimizi bulduk.
Sertap.
beş ay bunu yaptık.
Sertap mı? Sertap mı?
Sertab Erener'e geldik.
Dondurma King mi?
Saçım çok kötü kaldı.
Dondurma
Fırça vuracağım ya.
B, b.
B, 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 b. Neden yorum yap.
Görüyorum ama bak arkalarını dönüp bir kere yapma.
on beş lira su.
altmış geçti.
altmış lira geçti abi.
Meleğin de matematiği olmadığı için ödedi.
Ben üç tane almıştım. Hayır.
Konuşurken beni durdu. Yapma.
<laughs> Hayır ben düşündüm, geri döndüm, hesaplamaya çalıştım.
Oradalar.
kırk beş olduğunu hesapladım. Ama o iyi hoş şeyler olmadı yani. Sonra bir tane şey vardı.
Muhasebe.
Balıkesir Sındırgı Aquapark bilmem nesi vardı, çekilişi gibi.
He?
He, ben de dedim ki Balıkesir Sındırgı deprem bölgesi dedim. Abla hayır yaptı.
He, daha dün oldu. Ha ya.
Hayır yaptı. Duru da, Duru da ablanın taklidini yapınca abla böyle yaptı. Yaptı. <laughs> Salak.
Arkadaşlar biz geldik. Geldik.
Bu arada bayağı uzak. <laughs> Yakınlaştırmayı tut bakayım hele bu.
Ne? Tut bakayım bana bu.
Bayağı yakın gibi değil mi? Bayağı bayağı. <laughs>
Nereye geliyor oğlum?
Buradayız.
Oo.
Oo ablanın saçları geliyor. Oo.
Oha. Oha. Oha.
Kanka nereye çekiyorsun?
Bizimkileri çek. Oo.
Eliyle bir de ooo.
Bir sene bilirler bu arada.
<laughs> Ne dedik Göktuğ? <laughs> Daha, daha Sertab çıkacak.
Ne? Oo daha Sertab gelecek de çok çok da oo. Sonra gideceğiz okuyacak da oo.
<laughs> Sen de söyle.
Sonra akşam eve gidecek de uyuyacak da okula gidecek de ooo.
Ne var oğlum daha metroya binmedik ya.
Pardon o.
Metroya bineceğim de arabaya bineceğim.
Metroya bineceksin oradan ineceksin o. Arabaya bineceksin İzmir Manisa'ya gideceksin o. Sonra skuterla benim yedi yüz sekiz kilometre yolum var o.
Eve gidecek, işini yapacak da pijamalara gidecek ooo. Yatağa girecek de ooo. Tamam.
Bunlar da bana kilitledin de o alırsın o. Hangisi benim de o?
İnsanları vuracak da o, insanları vuracak. Gidiyoruz.
Ay.
Sola doğru böyle.
Yürüyorum sana doğru, seviyorsan bana doğru, gel birazcık sola doğru, ölüyorsan bana doğru.
Kanlay gelmiş haber vermemiş. <laughs> Şurada. Oh my god. Bakın.
Melek oha <laughs> çok kötü.
Oğlum çok böyle garip çıkıyor, niye böyle çıkıyor?
Onunu.
Daha çek.
Bakın.
Yaşam var orada bir.
Pardon kanlı ay. Pardon.
Ya Melek. Hayır. beş x'le nereye çekiyorsun ya?
Çekmen lazım.
<laughs> beş x'le.
Bu ne
Ya bu gene
Tut, tut nefesini.
bir
başka bir yere çek. Şu an caz eşliğinde Sertab Erener'in çıkmasını bekliyoruz.
C.
Biraz R and B.
Tamam düştü. Belki kapağı bunu koyarım. Göktü de yapsın ama. Ya yapmadan yapsın.
Ne o ne o?
Böyle böyle. Benim saçımı alabilir. Dudağını şöyle tutsana. Of.
Ne istiyorsun ne istiyorsun? Al. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Oğlum benim saçma ne olmuş? Durmuyor ki ya.
Ya Göktuğ.
Saçların çok dandik sal.
Hayır saçlarım dandik değil. Daha ince alamaz.
Ne çok güzel olmuş. Konuşma bir hareket etme ya.
Kalmış bir kitap gibi ben bir yandayım. Sulanmayan bir çiçek gibi sen. Yarım kalmış bir kitap.
İstanbul sever seni, sen beni seversen. Dinle beni biraz. Sen sen İstanbul döver seni, sen beni üzersen. Dinle beni biraz. Sen sen İstanbul sever seni, sen beni seversen. Dinle beni biraz. Sen sen İstanbul döver seni, sen beni üzersen. Neyse gençlik, konser bitti. Kaçıyoruz yavaştan.
Eşref tek çeksene ya.
Ha dur, Eşref çek çekiyorum. Görünüyor mu?
Evet.
Beni bir alın götürün kardeş.
Eşref Paşa Hastanesi, Eşref Tek.
Midem bulandı oğlum.
Şimdi sizin mesleğiniz ne?
Hadi hızlı yürü hızlı.
Eşref Tek. Bekleyelim. Duru'nun demir yolları. Pardon.
Demir yolları. Tren Cumhuriyeti demir yolları.
İzban.
Yorum tuttu yapma. Onu büyütüp de bir şeyler yaparsın.
Atladım seni.
Yok ki canım acıyor.
Sıkıyorum.
Aa, biz arabaya bindik. Çok uzun olmazsa yarın çekerim belki.
Nasıl çekse illegal yollarla.
Arka, aa, annem babam telefonumu aldı hocam. Telefonum yok. Okulun ilk günü. Son okulun ilk günü vlog.
Ne giyeceğiz? Okul kıyafet.
<laughs> Bu da soru mu? İşte çok uzun olmazsa tabii.
Olmaz.
Rüya gördüm. Herkesin göz önünde. Kimse bilmez ne oldu sahiden.